Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu üçgen motifi yapacağız. Hırkalarınızda, battaniyelerinizde, çeşitli ürünlerinizde kullanabilirsiniz. Motif birleştirmelerle ürünler oluşturabilirsiniz. Başlayalım. altı tane zincir çekiyorum kendime halka yapmak için. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpim Peria koton, tığım iki buçuk numara. İlk zincire giriş yapıyorum. İlmek kaydırma yapıp kendime halka oluşturdum. Bunun içerisine beş adet ikili trabzan yapacağız. iki zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir var arada. Tekrar yuvaya gidip beş adet ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Arada tekrar beş adet zincir var. bir, iki, üç, dört, beş. Yine yuvaya beş adet ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine beş adet zincir yapıyor gibi yapacağız ama yapmayacağız. iki tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. İlk yuvaya battım. İkili trabzan yapıyorum bol bir şekilde. Bu şekilde üçgenimi tamamlıyorum. İki zincir çekiyorum. Şimdi örmeye devam edeceğiz. E, tepe noktası oluşturacağız. Bunun için buradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapacağım. Bu benim ilk ikili trabzanım, ikincisi, üçüncüsü. Şimdi her yuvaya bir, iki, üç, dört, beş yuva var. beş yuvaya da birer adet ikili trabzan yapıyorum.
Yine köşe yerine geldik. Köşeye üç tane ikili trabzan, beş tane zincir. Tekrar aynı köşe yuvasına üç tane ikili trabzan, beş yuvaya beş tane ikili trabzan. Yine köşe yuvasına geldik. üç tane ikili trabzan, beş zincir, tekrar üç tane ikili trabzan. Hepsine birer tane, toplam beş tane ikili trabzan. Köşenin yarısını girişte yapmıştık. Şimdi diğer yarısını üç tane ikili trabzanı yapıyorum. beş zincir çekmiyorum. iki zincir çekiyorum. İlk yuvaya bağlanıp ikili trabzan yapıyorum bol bir şekilde. Üçgenimi kapatıyorum. Dilediğiniz kadar bu motifi büyütebilirsiniz. Anlamanız açısından bir sıra daha büyüteceğim ben. iki zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım. Önce yarım köşeyi yapıyorum. iki, üç. Şimdi buradaki trabzanların hepsine birer tane yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Şimdi köşeyi yapıyoruz. Boşluğa üç adet trabzan, ikili trabzan, beş tane zincir, yine köşe yuvasına üç adet ikili trabzan. Şimdi her birine bir adet ikili trabzan. Yine köşeye geldim. üç adet ikili trabzan, beş zincir, üç adet ikili trabzan. Her trabzanın üzerine bir adet ikili trabzan. Şimdi köşemin diğer kalan yarısını tamamlayıp sırayı sonlandıracağım. üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir, baştaki yuvaya bol bir şekilde ikili trabzan yaptım. Bir zincir yaptım. İpimi kilitledim ve motifim bitti. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Diğer videolar, videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.